Bu ölü piksel konusu, daha doğrusu ölü piksel konusu olayın teknolojik tarafı, bir de bu işin hukuki mevzuat tarafı var. Bunu bugün iki ayrı konuyu biraz karışık ilerleyeceğiz. Konulardan bir tanesi ölü piksel. Ölü piksel durumunda tüketicinin değişim hakkı var mı yok mu? Kaç adet piksel olması lazım? Şeklinde sorular ve bu konudaki kargaşa. Bunun dışında da yine Samsung'un tavsiye forumundaki üyemiz, arkadaşımız olan Diriliş yirmi yediye yine hukukun dışında olan uygulama ile ilgili bir durum var. Ona değineceğiz. Şimdi öncelikle bu ölü piksel, canlı piksel dediğimiz konu nedir? E, hepimiz biliyoruz televizyonlarımızın ekranı Thin Film Transistor Liquid Crystal Display dediğimiz bu T F T L C D panellerden oluşuyor. Full H D bir televizyondan bahsedecek olursak eğer bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlük demek. Yatay taramada bin dokuz yüz yirmi, dikeyde bin seksen tane hücreye sahip demek. Bu da iki milyon yetmiş üç bin altı yüz tane küçük noktadan bahsediyoruz anlamına geliyor. Yani bu iki milyon yetmiş üç bin altı yüz tane noktanın bir tanesi arızalı olduğunda, yani ölü piksel diyorsak orada hiç hareket yok, siyah. Canlı piksel diyorsak veya canlı alt piksel diyorsak, çünkü bunun bir de alt pikselleri var, kırmızı, yeşil, mavi olarak. Bunların herhangi bir noktasında bir tanesi arızalı çıktığında ölü veya canlı fark etmeksizin tüketicinin değişim hakkı var mı yok mu konusunda inanılmaz bir kafa karışıklığı var. Çünkü I S O on üç bin dört yüz altı standardı kapsamında iki bin bir yılında kabul gören bir standart üzerinden üreticiler veya satıcılar hala tüketicilere cevap veriyorlar. Halbuki Türk Standartları Enstitüsü I S O on üç bin dört yüz altı iki e, kapsamlı bu standardı teknolojinin ilerlemesi ve o standardın artık günün koşullarına uygun olmaması gerekçesiyle iki bin on yılında bu standardı iptal etmişti. Şimdi şöyle bir durum var. Üretici firmalar genel anlamda tüketiciye şöyle yaklaşıyor. Yan yana birbirine çok yakın üç tane olursa, aynı yarıda beş tane olursa, ekranın tamamında yedi tane olursa gibi kriterler sunduklarını söylüyorlar. Fakat aslında bu işin de teknik karşılığı işte bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlük ol-, olduğunda beş tane olursa, işte bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekizde üç tane olursa gibi kavramları da var. Sıkıntı şu ki artık diyorum aslında bu kavramların hiçbirisinin bir geçerliliği yok. Çünkü normal şartlarda iki bin on yılında iptal edilen bu standarttan başka üreticiyi haklı çıkaracak bir gerekçe de yok. Dolayısıyla yine iki bin on üç yılında yine bir tüketicinin ölü pikselle ilgili bir üreticiden talebi ve üreticinin bunda dört tane var, beş tane olması lazım deyip değişim talebini geri çevirmesi üzerine tüketici Ankara yedinci Tüketici Mahkemesi'ne müracaat ediyor. E, tüketici Mahkemesi'nden sonra üretici e, konuya itiraz ediyor. Konuya itiraz etmesinin takibinde de Yargıtay on üçüncü Hukuk Dairesi e, bu itirazı da reddettiği için artık bu konu e, bir emsal teşkil ediyor ve biz elimizden geldiğince bu bilgileri insanlara yaymaya çalışıyoruz ki e, üreticiler herhangi bir şekilde bu ayak direttiklerinde bu kararın, e, Yargıtay kararında dile getirilen konu şu: dosyadaki yazılara kararın dayandığı delillerle yasaya uygun gerektirici nedenlere ve özellikle delillerin takdirinde bir isabetsizlik bulunmamasına göre yerinde olmayan bütün temyiz itirazlarının reddi ile usul ve yasaya uygun olan hükmün onanmasına diye devam etmiş. Aşağıda e, dökümü yazılı yüz kırk iki lirayı da itiraz eden tarafa onların ödemesini hükmetmiş. Bu yirmi dokuz Nisan iki bin on üç tarihinde alınmış bir Yargıtay kararı. Ben bu linki e, videonun altındaki açıklamalara ekleyeceğim. Şimdi peki forumda, tavsiye forumunda sevgili Diriliş yirmi yedinin konusu nedir? Hemen onu da bir parantezde dile getirelim. Diriliş yirmi yedi bir Samsung televizyon alıyor. elli beş Q altmış. beş Temmuz'da Teknosa Prime Mall Gaziantep bayisinden Samsung elli beş Q altmış televizyon satın almış sevgili üyemiz. altı Temmuz'da kurulum yapılıyor ve üyemiz kurulum yapıldığında televizyonda dört tane ölü piksel olduğunu tespit ediyor. Yetkili servis bununla ilgili işte önce işlem yapmama kararı alıyor. Çünkü beş tane değil diyor. İtirazlarını Samsung'un kendisine iletiyor tüketici. sekiz Temmuz'da Samsung servisi Diriliş yirmi yediyi arıyor. Enteresan olan şu ki televizyonu alıp götürüyorlar. on yedi Temmuz'da değişim raporu veriyorlar. Ayın sekizinden on yedisine kadar tüketicinin evinde televizyon yok. Yani vatandaşın satın aldığı televizyon evinde de değil. Şimdi bakın, ölü piksel sorunu tespit edilmiş bir televizyona yetkili servisin yetkili servis istasyonunda yapabileceği bir müdahale yok. Ellerinde de öyle bir teknoloji yok. İncelemeyi gerektirecek bir durumda yok. Vatandaşın televizyonunu neden götürüyorsunuz? Adam parasını vermiş, satın almış.
on yedi Temmuz'da değişim raporu verilmiş. yirmi bir Temmuz'da yeni televizyon gelmiş, montaj yapılmış fakat aynı ölü piksel arızası tekrar üründe mevcut çıkmış. Bu sefer ürünü tekrar geri götürüyorlar. İkinci saçmalık. yirmi dokuz Temmuz'da Samsung servisi arıyor ve diyor ki biz bu televizyona değişim yapmıyoruz. En az beş tane ölü piksel olması gerekir. Bu ayıplı ürün kapsamına girmez bilgisi vermişler ve bu şekilde kullanacaksınız demişler Samsung televizyonun sahibine. Bu şekilde kullanmayacaksınız. Samsung yetkililerine de söylüyorum, vatandaşa bu şekilde ürün kullandıramayacaksınız. Çünkü biz devletin ve kanunların verdiği bütün bilgileri, aldığı bütün kararları bütün bilinçli tüketicilerle paylaşacağız. Video yapacağız, forumda yayınlayacağız, Twitter'da yayınlayacağız, sosyal bütün mecralardan bütün tüketicileri bu konuda bilgilendireceğiz ve bilinçlendireceğiz ki üreticiler bundan yirmi sene önce geçerliliği olan bir standart ile tüketicilerini kandırmasınlar. Bir an duraksadım, hani acaba terbiyesiz bir cümle olur mu diye. Hayır değil, gayet de yerinde bir cümle. Tüketicileri kandırmasınlar. Bir tane dahi ölü piksel var ise o televizyon ayıplı ürün kapsamına girer. Ayıplı ürün Mülga dört bin yetmiş yedi yeni altı bin beş yüz iki sayılı Tüketici Koruma Kanunu kapsamında geçerli olan maddeler doğrultusunda da sizin değiştirmekle yükümlü olduğunuzu söyler. Ben bunu söyleyen kanun maddelerini de mutlaka videonun altına açıklamalar bölümüne yazacağım. Üreticiler aslında siz zaten bunu biliyorsunuz. Fakat yüz tane tüketiciden doksan tanesini ikna edebilirsek doksan tane televizyon bizim yanımıza kar kalır. Biz bunu değiştirmekten kurtulmuş oluruz diye düşünüyorsunuz. Hak yiyorsunuz. Vatandaş o televizyonu beş bin, yedi bin, dokuz bin, on bin, yirmi bin lira gibi paralar vererek sizden satın alıyor. Isparta'da bir kardeşimiz vardı yine Samsung'dan seksen iki Q altmış model televizyon satın alan arkadaşımız vardı. on yedi bin Türk lirası para ödeyip o televizyonu satın alan bu arkadaşımıza kasadaki genleşme sesini de televizyonu üç kere değiştirmenize rağmen kronik bir problem olması, yeni gelen bütün televizyonlarda da ledler devreye girince ısıdan kaynaklanan bir genleşme sesi olması ortaya çıkınca en son kullanma kılavuzumuzun bilmem kaçıncı sayfasında yazdığı üzere elektronik cihazlar çalıştıkları süre zarfında belli başlı sesler çıkarabilir gerekçesine, kendi yazdığınız kullanma kılavuzunda bulunan bir gerekçeye dayanarak bu vatandaşımızın televizyonunu değiştirmeyi veya geri almayı veya bir üst modeliyle değiştirmeyi reddettiniz. Aslında bu da ayıplı bir satıştı. Güvendiğimiz bir markaya yakışmayan hareketler bunlar. Sizler vatandaşı mağdur edecek her ne adım atıyorsanız, her ne harekette bulunuyorsanız, vatandaş bize ulaştığı ve bizden istediği sürece biz burada bunları e, ifşa etmeye devam edeceğiz. Bugüne kadar L G ile ilgili, Vestel ile ilgili, aklıma gelen bütün markalarla ilgili birçok yazılı mecrada bilgileri yayınladım. Bundan sonra bunları e, görüntülü mecraya da taşımayı düşünüyorum. Daha yoğun bir şekilde aktarmayı düşünüyorum. Çünkü burada kesinlikle kanunun dışında hareket edildiği ortada. Tavsiye forumundaki Diriliş yirmi yedi kardeşimizin bu televizyonu ne olursa olsun göreceksiniz ki değişecek. Ee, ve bu tarz hareket eden e, üreticilere karşı markası, modeli ne olursa olsun mutlaka hakkınızı arayın. Biliyorsunuz bundan üç beş video önce yayınladığım video, oturduğunuz yerden hiçbir yere gitmenize dahi gerek kalmadan tüketici hakem heyetine nasıl müracaat edebilirsiniz? Bunları size o videoda açıklamıştım. Bu videoyu kullanarak da e, aynı şekilde hareket edebilirsiniz. Şimdi bu ölü piksel konusu ile ilgili Muhammed Kaya bana ulaşmış. Yine YouTube'dan takipçim olan Çebi Çebi bana ulaşmış. Bu videoyu aynı zamanda kendilerine de atfetmiş olayım. Çünkü çok fazla bu konuyla ilgili video çekmemi isteyen arkadaş oldu. Ölü piksel nedir? Ölü piksel ayıptır. Teknolojik açıklamasına gerek yok. Ölü pikselli bir tane dahi olsa ölü pikselli ürünü kullanmak zorunda mıyız? Hayır, değiliz. Ama şöyle bir durum var. Olayın bir de teknik tarafı da var. Ultra H D bir panelden bahsediyorsak milyonlarca noktacığın içerisinde o bir tane ölü piksel sizi rahatsız ediyor mu etmiyor mu kısmını da bakabilirsiniz. Ben burada o ölü pikselli televizyonu kullanmaya devam ederseniz o televizyon çatlar patlar, ileride çoğalır azalır demiyorum. Bakın, ölü pikselli televizyonunuzu değiştirdiğinizde, değiştirdiğinizde yeni gelen televizyonunuzda üç ay, beş ay, bir sene ölü piksel olmayabilir. Sonrasında da çıkabilir. Garanti dahilinde yine verdiğim bilgiler aynı şekilde geçerlidir. Ayıp kapsamına girer ve firma bununla ilgili gerekli aksiyonu almak zorundadır. Ya paneli değiştirmek zorundadır ya da ürün değiştirmek zorundadır. Verdiğim bilgilerle ilgili gerekli kanuni kararları buradan iki bin on üçe bin yedi yüz elli sayılı Yargıtay kararını ve aynı zamanda da altı bin beş yüz iki sayılı Tüketiciyi Koruma Kanunu ilgili maddelerin açıklamalar bölümüne aktaracağım.
Ee, sormak istediğiniz sorular olursa, çünkü videoyu bir an önce bitirebilmek adına elimden geldiğince hızlı anlatıyorum. Ee, videoların uzun olduğunu söylüyorsunuz çünkü bana. Atladığım noktalar olursa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Oradan yazılı olarak da cevapları vermeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.